Amerikalı Cumhuriyetçi Senatör Jay Block'ın kızı demiş ki, İsrail babama para ödüyor. Babası senatör. İsrail babama para ödüyor ve o da propaganda yapıyor. Babam yani parayla satılmış diyor yani. Bu durumdan dolayı çok utanıyorum. Babamın ruhunu şeytana sattığını düşünüyorum. Umarım kariyeri biter diyor. Amerikalı bir senatörün kızı. Patlamış artık yani. Yani İsrail'in yaptıklarını görüyor ve babasının İsrail'den para aldığını biliyor ve bunu söylüyor. Aferin. Allah hidayet nasip etsin. Belki de bu olay imanına vesile olur. Bakın, bir Amerikalı senatörün kızı bunu açıkça itiraf ediyor. Bu çok önemli bir itiraf. Yani İsrail nasıl Amerika'ya dediğini yaptırıyor? Oradaki satın aldığı senatörler vasıtasıyla. İsrail lobileri meşhurdur. İşte bunlar, o lobiler böyle senatörleri satın alıyor ve kullanıyor. Bu senatörler İsrail'i savunuyor. İsrail'e yardım etmeliyiz, İsrail'i desteklemeliyiz, İsrail işte şöyle iyi, böyle iyi, Gazze'liler böyle kötü, böyle terörist diye konuşup duruyorlar. Böyle konuşan senatörlerin hepsinin para yediği işte ortaya çıkıyor yani. Yani bu kızın itirafı yalnız babasıyla ilgili değil aslında. Diğerleri de böyle benzer durumları var. Bunu herkes biliyor. Yani İsrail'in Amerika'da lobilerinin çok güçlü olduğunu ve milyarlarca dolar parayı buralara harcadığını, Amerikan devletini bu şekilde kontrol altına aldığını, senatörlerle, bakanlarla, milletvekilleriyle hepsini kontrol altında tuttuğunu bunu herkes biliyor. Ama tabii ki yalnız bu değil. Amerikan devletinin de zaten projesi aynı doğrultuda. Amerika zaten İsrail'i kendisinin yumruğu olarak görmektedir. İsrail'i oraya getirip yerleştiren zaten Amerika'dır. O yüzden de destekliyor. Yani Amerika aslında İsrail'in babasıdır. Neden? Çünkü onunla Orta Doğu'yu dizayn ediyor. İsrail orada çok güçlü, küçük ama çok güçlü, ağır silahlara sahip, atom bombası bile olan bir devlet. Amerika'nın isteklerini gerçekleştirebiliyor. O yüzden Amerika İsrail'i destekliyor. Yani sadece bu senatörlerle değil, satın alınan senatörlerden dolayı değil. Onların da etkisi var ama bir de Amerikan devletinin projesi zaten bu doğrultuda İsrail'in desteklenmesini gerektiriyor. Çünkü İsrail'in hedefleri Amerika'nın da işine geliyor yani.